Hadi gelin bu sefer de saç bakımı yapıyoruz. İlk önce tonikle saç diplerimi sıkıyorum. Tonikle. Konuşamadım. Bu ürünü işte saçı parlatıyor, işte hızlı uzamasını sağlıyor diye bir influencer'ın paylaşımını görüp almıştım ama verdiğim paraya acıyorum şu an çünkü e, bilmiyorum gözüküyor ama ama tonik bitmek üzere ve parlaklığa dair hiçbir şey yok. Keza saçımı da uzatmıyor. Uzatmadı. Bunu sıkıp normalde iki dakika bekletmesi gerekiyor ama ben bekletmeyeceğim. Şimdi diyeceksiniz ki niye kullandın? Bazı ürünleri etkisini görebilmeniz için uzun süre kullanılması gerekiyor. Zaten neredeyse bitti bitiyor. Ben de şişenin dibini göreyim dedim. Ve gene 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 alıp beğenmediğim gene bir influencer arkadaşın pohpohlaması üzerine alıp neyse bir de değişik bir marka, hadi bunu deneyeyim dediğim bir saç bakım maskesi. İçerisinde bir sürü yağ ıvır zıvır var ama hiç memnun değilim. Önceden Mum Butter kullanıyordum ve ciddi anlamda saçlarımda ne bir kırılma ne bir çatallaşma, hiçbir şey olmuyordu. Ve bir sürü ısıl işlem yapmama rağmen işte düzleştirmeyi de maşayla dalgalı yapma gibi. Ama ve saçı da uzatıyordu açıkçası. Bu biraz attan inip eşeğe binmek gibi bir şey oldu. Ama o kadar para vermişim şimdi bu ürüne. Bitirmeden de atamıyor insan. Yani bu ikili ilişkilerimizde de böyle değil mi? O kadar emek veriyorsunuz. İşte arkadaşınız olsun, sevgiliniz olsun. Bir anda silip atılamıyor. Ve son darbe. En sevdiğim. Bunun, bunun kokusuna bayılıyorum. Ama tabii bunu sıkmakta çok zorlanıyorum. Tam bir vanilya kokusu.
Sevdanın son vuruşu. Tabii şu sanırım şöyle yapmak yeni yöntem. Bizim zamanımızda saç öne eğilir. Bununla birlikte saçımın bukleleri biraz daha belirgin ve <clears throat> çok pardon, en azından sabit kalıyor. Elektriklenmeyi önlüyor mu? Mm-mm. Ama kokusu çok hoş. Çok hoş. Evet. Sizin bakım ürünleriniz neler? Bakalım farklı ne ürünler deneyip memnun kalırız ya da kalmayız. Bekliyorum.